Merhaba. Burası benim okulum. Okulum, defterlerimle ve kitaplarımla derslerimi çalıştığım, arkadaşlarımla birlikte öğrendiğim ve eğlendiğim benim ikinci evim. Çünkü benim okulumda istediğim her şey var. Benim okulum kocaman. İçerisinde bütün arkadaşlarım ve öğretmenlerimle birlikte derslerimizi yapabiliyoruz. Her gün okula gittiğimde sınıfıma giriyorum. Sınıfımız çok güzel. Okulumda tertemiz masalarımız ve rahat sıralarımız var. Öğretmenlerimiz bize akıllı tahtalarımızda ders anlatırken biz de öğretmenlerimizle birlikte konuşarak ve kendi fikirlerimizi söyleyerek yepyeni bilgiler öğreniyoruz. Benim okulumda her gün yeni bir bilgi ve her zaman en iyi eğitim var. Sınıflarımızın dışında laboratuvarlarımızda deneyler yapıyor ve yaşayarak öğreniyoruz. Fizikten kimyaya, matematikten bilgisayara kadar birçok laboratuvarda derslerimizde öğrendiklerimizi uygulama fırsatı buluyor ve geleceğe hazırlanıyoruz. Benim okulumda farklı teknolojiler ve bilim var.
Derslerimizden kalan zamanlarda arkadaşlarımla birlikte eğlenebileceğimiz spor alanlarımız ve aktivitelerimiz var. Okulumuzda kitap okuyarak, öğretici oyunlar oynayarak ve kendimize zaman ayırabileceğimiz alanlarda hep birlikte çalışarak vakit geçirebiliyoruz. Benim okulumda birliktelik, ekip çalışması ve başarı var. Bizim öğretmenlerimiz çok iyiler. Her zaman bize en iyi eğitimi vermek için çalışıyorlar. Hem derslerimizde hem de boş zamanlarımızda bizimle birlikte oluyorlar ve bize hep yeni bilgiler öğretiyorlar. Okulumuzda sadece derslerimizi değil, büyüklerimize karşı saygılı olmayı, küçüklerimizi sevmeyi ve daha birçok değerimizi öğreniyoruz. Benim okulumda değerler ve sorumluluklar eğitimi var.
Burası benim okulum. Okulumda geleceğe güvenle bakabilmemiz ve yarınlarımızı bugünden planlayabilmemiz için kaliteli bir eğitim ve öğrenci odaklı bir anlayış var. Alanlarında uzman öğretmenlerimiz ile birlikte geleceğin dünyasında başarıyı yakalayabilmek için sağlam, disiplinli ve kararlı bir şekilde çalışıyoruz. Benim okulumda deneyim, istikrar ve kaliteli bir eğitim var.
Okulumda dünyanın en iyi üniversitelerinden Cambridge Üniversitesi ile birlikte yürütülen program ile yabancı dil eğitimi alıyoruz. Bu önemli program sayesinde hem en iyi seviyede dil eğitimi alırken hem de farklı diller ile birlikte farklı kültürleri de öğrenme ve dünyayı daha da yakından tanıma fırsatı yakalıyoruz. Hem de Antalya'da tek ortak proje okulu benim okulum. Benim okulumda Cambridge Üniversitesi kalitesiyle yabancı dil eğitimi var.
Now you remember called, past tense, to call, to call, to call.
Okulum yenilenen binası ile birlikte artık daha da büyük ve daha da gelişmiş bir altyapıya sahip oluyor. Dersliklerimiz, laboratuvarlarımız ve spor sanat alanlarımızda yepyeni arkadaşlarımız bizlere katılıyor. Benim okulumda her zaman ileriye dönük, gelişen ve büyüyen bir başarı var.
Burası bizim okulumuz. Çocuklarımızı, yani geleceğimizi güven ve huzur içinde emanet ettiğimiz en iyi ve en kaliteli eğitimi alabilmeleri ve geleceğe emin adımlarla yürüyebilmeleri için gönül rahatlığıyla tercihimiz olan bizim okulumuz. Bizim okulumuzda başarı var, güven var, gelecek var. Bizim okulumuz Envar Eğitim Kurumları. Adımızda güven var.